Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi akşam çıkışı, mesai dönüşü sizinle iki hoş beş edelim. Bir de anekdot anlatayım. Şu görmüş olduğunuz esnaf arkadaşım Çampide. Pidelerimizi, lahmacunlarımızı kendisinden söyleriz. Çaldı da yeri çok da güzel lahmacun yapar, pide yapar. Temiz bir aile işletmesidir. Reklam faslını geçelim. Şimdi arkadaşlar şu kırmızı ışığı geçtikten sonra devam edelim kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, bu Çampide'deki arkadaş eleman arıyor. Ve eleman bulamıyor. Yani bir aya yakındır eleman arıyorum tabelası asılı camında ve eleman bulamıyor. Nasıl bulamıyor onu da bilemiyoruz tabii. Artık gelen kişilerle ne konuşuluyor, ne yapılıyor, insanların talepleri neler, işverenin talepleri neler, onları bilemiyoruz. Onlar ayrı konu. Daha öncesinde bir çalışanıyla alakalı ufaktan bir hikaye anlattı. Ben dedi iş bulma kurumuna dedi üyeyim. Aslında iş bulma kurumundan dedi talep edebilirim ama daha önce başıma bir iş geldi iş bulma kurumuyla alakalı dedi. Arkada çakarlı bir araç var. Necidir nedir bilmiyorum. Efendime söyleyeyim, iş bulma kurumuna dedi başvurdum. Böyle 50 yaşlarında bir adam gönderdiler dedi. Ben normalde dedi kendimden büyükleri çalıştırmakta zorlanırım dedi. Biz atamızdan dedi hani kendimizden büyüklere bir şey emretmesi, yap demesi dedi gücümüze gider. Atalarımızdan öyle görmedik dedi. O yüzden yani kendimden büyükleri çalıştırmakta zorlanırım ama dedi gele gele o geldi dedi. Temiz de bir amcaya benziyor dedi. İşe aldık. Efendime söyleyeyim. İşe almamla birlikte dedi de bizim yan taraf biliyorsunuz emniyet. Emniyetten bir sipariş geldi. Ben dedi amcayı al paketleri emniyette falanca kişiye götür dedim, gönderdim dedi. Amca gitti gelmedi dedi. Ha geldi ha gelmez ha geldi ha bekle bekle gelmedi dedi. Başka siparişler var, iş birikti dükkanda dedi. Bekliyoruz, amca gelmedi. Ben dedi emniyette gönderdiğim polis arkadaşı dedi aradım. Ya böyle böyle siparişin geldi mi, sen yemeğini yedin mi diye sordum. Eline sağlık ustam, yemeğimi yedim dedi. Ama bizim bu eleman gitti gelmedi. Bir de ben demiş sipariş verirken 100 lira göndereceğim. Para üstünü ona göre ayarla demiş. 100 lira da para üstü koymuş çalışanın cebine. Hem siparişi koymuş hem de 100 lira da para üstü koymuş. Ama sağ olsun bak gene de Allah var. Siparişi yerine teslim etmiş. Ama adam yok ortada. Neyse işler tenhalaştıktan sonra ya bu adam nereye gitti ne yaptı merak etmiş. Gitmiş emniyete. Ya böyle böyle bir durum geldi başıma. Şu vatandaş işkurdan gönderdiler. Bak kağıtları bu. Aa demiş, biz onu aldık içeride. Hayrola? Ya adamın bilmem kaç tane hırsızlık, dolandırıcılık suçundan araması var. Biz onu aldık, tanıdık aldık. Aha yağmur başladı.
Biz onu tanıdık, aldık içeriye demişler. Adamın personelini almışlar içeriye. Yani adamı iş bulma kurumundan gönderiyorlar. Ulan be kardeşim, iş bulma kurumu, koskoca iş bulma kurumu bir iş yerine bir eleman gönderirken hiç mi GBT sorgulaması yapmıyor ya? Hiç mi yapmıyor? Rastgele adam. Orası aile işletmesi ya. Ya adamın yani çocuğa tacizden bile araması varmış ya. Ki bu adam böyle iş yerinde çoruyla çocuğuyla ailecek çalışan bir adam yani. Çocuğa tacizden bile araması varmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şaşırdım kaldım. Ağzım açık kaldı. Yani böyle ağzımı kapatamadım o derece. Evet arkadaşlar, izlediyseniz, dinlediyseniz, sizin de ağzınız açık kaldıysa lütfen kanala abone olalım. Bildirim butonlarını açalım arkadaşlar. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, herkese selam. Günaydınlar. Bir cumartesi sabahı yağmurlu. Allah'tan bu hafta sonuna denk geldi bu yağmur işi. Yoksa çocukları götürüp getirdiğim servis gününe denk gelseydi yanardık. Hafta sonu böyle komple yağmurlu geçecekmiş. Ben de yağmur başlamadan tekrar, çünkü sabahtan beri aralıksız yağıyor. Tekrar başlamadan kendim iş yerime atmak zorundayım. Evet. Zemin çok kaygan değil. Çünkü geceden beri yağmur yağdığı için yüzeydeki o balçık tabakasını almış götürmüş. Ama gene de tabii yağışlı havalarda hızımızı kontrollü arttırıp freni pampık gibi kullanmamız lazım. Pampık. Durum böyle. Hava sıcaklığı çok iyi. 18 derece. Islanmadıktan sonra üşünecek bir hava yok. Hiç üşümezsiniz ıslanmazsanız. Evet arkadaşlar, geçen videolarda bahsetmiştim. Bu kış günlerinde motorlarını saklamayıp da satan arkadaşlar, ilana koyan arkadaşlar, abi bu motorları bulamayacaksınız. Motor piyasası düşmeyecek. Araç piyasası inmeyecek. Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı artık eskisi gibi olmayacak, olmaz. Biliyorsunuz fiyatlar çıktığı yeri unutmaz. Orayı gene bulur her halükarda. Çıktığı yer de şu ankinden daha daha yüksek aslında. O yüzden çıktığı yeri unutmayacak. O yüzden abi satmayın motorlarınızı, tutun. Eğer ihtiyaç dahilinde değilse, ihtiyacınız yoksa araçlarınızı satmayın. Ya da daha iyisini almayacaksanız satmayın. Zaten müsrifliğe de gerek yok. Eldekileri son raddine kadar kullanmak aslında en güzeli. Sorun çıkartmaya başladığında, canınızı fazla acıtmaya başladığında o zaman satarsınız. Ama bugünün şartlarında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Onun sinyalleri çoktan gelmeye başladı. Şu Banabinin arkasına takılalım. O iyi gider. Hadi biz kendimizi atacağız iş yerine de. Bu arkadaşın işi zor bugün. Bütün gün böyle yağmurun altında çalışacak.
Zor yani, kolay değil gerçekten. O yüzden bu çocuklardan bahşişlerinizi esirgemeyin millet. 3-5 kuruş atın yani. Yazık. Anlaşılan ekonomide uzak doğu modeline geçiyoruz. Japon Mapon diyorlar, aslında bu direkt Çin yani. Ucuz iş gücü ve bol bol imalat yapabilirsen tabii, nasıl yapacaksan. Ham maddenin bu kadar pahalı olduğu, mazotun, elektriğin bu kadar pahalı olduğu bir ülkede üretimi nasıl gerçekleştireceksek. Ha, bu modelin samimiyetine şöyle inanırım. Kalkıp da mesela bugün deseler ki ticari amaçla mazot kullananlar ÖTV'den muaf derlerse bugün, ben o zaman inanırım abi bu üretim modeline. O zaman inanırım. Ama sen hala üretimde mazot kullananlara ÖTV diye dikte ediyorsan ona inanmam abi. Ham maddelerin ucuzlatılması lazım. Üretime teşvik verilmesi lazım. Öbür türlü işte yüksek kur, düşük faiz, yüksek üretim, düşük ithalat, yüksek ihracat hayalleri olmaz abi, yürümez diye düşünüyorum. Adam kalkmış diyor ki ya diyor zaten diyor domates turfanda. Turfandayı diyor 1 kilo yiyeceğine 2 tane yiyiver diyor. Tamam. Peki domates benim ihtiyacım 1 kiloysa, 4 kişilik bir aileysem 2 tane domates yetmiyorsa o zaman hayret bir şey ya. Şuraya kadar yağmurda ıslanmadık. Düşüncesizliği yüzünden bir